Merhabalar. Üçüncü sınıflar için doğal sayı problemlerimiz devam ediyor. Kitabımızdan on sekizinci sayfamızdaki soruları çözeceğiz. üç sorumuz var ve sorularımız gerçekten çok güzel. Konumuzda bir sayımız var. O sayımızdaki rakamların değerlerini artırırsak, azaltırsak bunlarda nasıl bir değişim olur? Kaç artar, kaç azalır? Bu tarz soruları çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. beş yüz altmış yedi sayısının yazıyoruz onu buraya. Onlar basamağındaki rakamın, onlar basamağı burası. Sayı değeri üç artırılıyor. Burayı üç arttıracakmışız. Bu sayının değeri kaç artar diyor. Şimdi çocuklar bir sayının onlar basamağındaki sayının sayı değerini üç arttırdığınızda bu sayı üç artmaz. Neden? Bakın çünkü onlar basamağını arttırıyorsunuz. Bu durumda burası on, üç çarpı ondan otuz artar diyeceğiz. Neden böyle diyoruz? Mesela bir örnek vereyim. Basit bir örnek. Diyelim ki yirmi sekiz sayısı var. Ve siz yirmi sekizin onlar basamağını üç arttırıyorsunuz. Artıralım. ikiye üç ekleyin. beş olur. elli sekiz oldu şimdi sayımız. E şimdi bu sayı eğer yirmi sekiz sayısı sadece üç artsaydı ne olurdu? yirmi sekize üç ekleyin. yirmi dokuz, otuz, otuz bir olurdu. Ama bakın sayımız otuz bir olmuyor. elli sekiz oluyor. Yani onlar basamağını üç arttırmak sayıya otuz sayı eklemek demek. Çünkü onlar basamağında onar onar sayın üç tane on, otuz yapar. Bu sebepten burayı otuz arttırmış oluyoruz. Bu sayının değeri kaç artar? Gördüğünüz gibi sayımızın değeri otuz artar. üç değil. Devam ediyoruz ikinci sorumuzdan. iki yüz seksen yedi sayısının yazalım buraya. Birler basamağındaki rakamının, birler basamağı burada. Sayı değeri üç. üçü yazdım ve onlar basamağındaki rakamın sayı değeri bir arttırılıyor. Onu da buraya yazdım. Bu sayı kaç büyür? Ne demiştik arkadaşlar? Basamak değeri kadar büyür. Bakıyorum burası. yedi nerede? Birler basamağında. bir ile çarpıyorum. sekiz nerede? Onlar basamağında. on ile çarpıyorum. üç çarpı bir, üç. bir çarpı on, on. Toplamda ne kadar büyür? iki tane büyüdü bakın. Az önce toplamama gerek yoktu. Şimdi bu ikisini toplayacağım. on artı üç, on üç. Yani on üç büyür diyeceğiz. Ve son üçüncü sorumuz. yedi yüz kırk üç sayısının yazdık onu buraya. Yüzler basamağındaki rakamının, hemen yüzler basamağına bir ok. Sayı değeri üç küçültülüyor. Buraya üç yazdım. Bu sayı kaç küçülür? Şimdi bakın bu yüzler basamağında çarp yüz ile o zaman bu üç yüz küçülür diyeceğiz. Az öncekilerde büyür demişti. Bunlar büyür. Bu da üç yüz küçülür diyeceğiz. İşte bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Orada da çok güzel sorular çözeceğiz. Lütfen buraları unutmayalım. Çok güzel soru tarzları. Buraları kaçırmayalım. İleride işimize yarayacak. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.